Yok ya, bu çok ilginç bir durum ya. Bunda bir kasıt arıyorum ben. Çünkü bu normal olarak olabilecek bir şeye benzemiyor. Bu kurak Afrika görüntüleri bunlar ya. Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Kasıtlı bir sabotaj var kardeşim burada, kasıtlı. Zaten sabotaj kasıtlı olur. Yani dediğim gibi şunların kardeşim bu şekle gelmesi gerçekten ilginç. Su yok diye, yani 3 ay su vermedim diye bir bitki eğer ki soluyorsa kardeşim o bitki yokluk görmemiş demektir. Yoklukla terbiye olmamış demektir. Böyle bir şey olmaz. Ya bütün sera şeyimiz de bitiyor arkadaşlar. Kapıları açın yavrum. Bu nasıl kapı böyle ya? Kucak. Ulan şu kapıya yatırım yapana kadar şu seraları sulamaya yatırım yapsaydık, otomatik sulamaya. Parayı kırardık anasını satayım ya. Vallahi kardeşim hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi seralarımızda bak bunlar arkadaşlar, bunlar bak, bunlar gördünüz mü bakın. Bunlar şu an 10 numara gidiyor seralarımız. Buradan parayı kırıyoruz. Yalnız arkadaşlar şuralara su problemimiz devam ediyor. Yani su problemini böyle çözemiyoruz maalesef. Yani diyorum şuraya belediyeye söyleyeceğim, şuraya bir deniz yapsın diyeceğim. Onlar ne lan öyle? Şşt, lan, lan. Siz mi yediniz lan benim domatesleri he? Benim marulları siz mi yediniz lan? Çıkın. Arkadaşlar bunlar yemiş, bunlar yemiş kardeşim, bunlar yemiş, bunlar yemiş. Değerli arkadaşlar videoyu dedemin saman balyası kesicisiyle bölüyorum kardeşim. Sizlere 10 numara bir duyuru yapacağım kaçırmamanız adına. GamingGenTr hafta sonuna özel çok uygun fiyatlar içeren bir kampanya düzenlemiş. Farklı sistemler ve donanımları içeren farklı farklı modelleri açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. En azından bir inceleyin kardeşim. Bunun dışında gördüğünüz özel bir sistemi size göstereceğim. Kaynar su gibi hem akan hem yakan bu sistemde çok iyi bir fiyatta şu anda. Donanım olarak işlemci Intel Core i3 12. nesil konumlandırılmış. Bu işlemciler üstün performans özelleştirme için oldukça esnek bir mimariye sahip ve hız aşırtma araçları sunduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bu agamız DDR5 ve PC Express 5.0 desteği de sunuyor. Ekran kartı tarafında ise Asus GeForce Dual RTX 3060 var. Zaten biliyorsunuz DLSS gibi yapay zeka algoritmalarında üst düzey bir performansa sahip. Ayrıca tüm oyunlarda rakiplerinizin kafası gövdesine ağır geliyorsa bu teknoloji sizin işinizi bayağı bir kolaylaştıracak. Zira gerçekçi oyun görüntüleri oluşturmak adına GPU'da sağlanan gelişim, önceki nesil GPU'lardan 2 kat daha hızlı çalışması, sadece GeForce RTX ekran kartları üzerinde yer alan Tensor çekirdeklerinden güç alması ve yapay zeka devreye sokulduğunda görüntü kalitesinin düşmeden FPS artışı. Yani cam gibi görmeye devam ediyorsunuz kardeşim. RAM tarafında XPG'nin 2x8'lik RAM'leri tercih edilmiş. 4600 MHz'e kadar yüksek performans sunabiliyor bu RAM'ler. Intel XMP 2.0 ile hız aşırtmayı da ayrıca kolaylaştırabiliyor. SSD olarak WD'nin 500 GB'lık SN570 SSD'si bulunuyor. 3500 MB okuma, 2300 MB yazma hızına sahip. Aynı zamanda SSD'nizin sağlığını, sıcaklığını, kalan alanını Western Digital SSD Dashboard ile kontrol edebiliyorsunuz. Bu sistemi ve kampanya dahilindeki diğer tüm sistemleri incelemek için Açıklamaya bir göz atın derim. Şimdi sürmeye, sabanlamaya devam kardeşim. Eyvallah, haydi bakalım. Neyse biz işimize bakalım şimdi. Bunda su kaldı mı abicim? Bunda bir su var mı? Su da kalmamış. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi 10 numara haldeyiz kardeşim. Şu seralar dışında. Bu seralar biri Anya'ya biri Konya'ya gitmiş kardeşim. Onda yapacak bir şey yok. Ama onları da sulayacağım bugün. Günlük görevlerimiz arasında sulamak da var. Bir çiftçi her zaman sular. Gördüğünüz gibi 1000 litre besinimiz var burada. Tavuklarımız sağ olsun su içmeden fabrikasyon olduğu için su içmiyorlar. O yüzden burada üretimimiz çok güzel kardeşim. Bakınız. Bakınız şöyle 1200 2500 tane daha yumurta gelmiş. Çok güzel. Aynı şekilde arılar müthiş bir üretim yapıyorlar. Şimdi bunları kardeşim, bu koyunları bir tane halı firması geldi. Merinos diye kardeşim, hepsini toptan Merinos'a satıyorum. Yapacak bir şey yok. Çünkü bunlara şey veremiyorum ya. Yem veremiyorum arkadaşlar ya. Pardon, yem veriyorum da kardeşim. Ben bunlara yem de veremiyorum ya. Bunlar ne yer ki abicim? Sen ne yersin aslanım? He?
Ne varsa.
Bu her şeyi yer de buna bana yem veremiyorum ya. Neyse işimize bakalım. Şimdi arkadaşlar işleri yavaştan başlatalım. Gördüğünüz gibi tarlamızda kardeşim bir Mimar Selim Bey'in tarlaya uğradığı belli oluyor kardeşim. <laughs> Gördüğünüz gibi tarlamızın bir kısmı da hasada hazır. Nasıl oluyor da aynı anda hasada hazır olmuyor? Gerçekten şaşılacak bir durum. Şimdi gördüğünüz gibi şu hasatı yaptıralım. Bakın burası da müthiş bir şey çıkacak buradan. Soya fasulyesi çıkacak. Son hasat yeri burası. Ondan sonra... Oğlum kim bu? Kim bu? Kim bu? Bak bu çatlak karı. Bu çatlak karı, provokatör çatlak karı bak. Beni Çiftçiler Federasyonu'na şey yapacak, rezil edecek. Ya arkadaşlar ben yapacağım, tamam ben yapacağım kardeşim, ben yapacağım. Ya kardeşim karı bombeli gidiyor ya. Ben mi acaba yanlış şey yapıyorum? Ben boş yere mi sinirleniyorum? Bu karı bombeli gidiyor ya. Abicim şöyle düz yapamıyor musun şu işi sen ya? Bak bak ne güzel bak, düz bak, dümdüz bak. Bak gördün mü bak. Bak benim tipime bak. Dede soya fasulyeleri az para bıraktı dede. Dede para yapamadım dede. Bu arada para yaptık da kardeşim, işin şeyi para yaptık. Allah'a şükürler olsun. Binlerce şükürler olsun. Ama şimdi çok büyük yatırımlar yaptım biliyorsunuz. Koyun merası açtım. Dokumacı kızlar yağlellim şeyi açacağım. Dokumacılık yapacağım yakın zamanda inşallah. O yüzden arkadaşlar bir de kardeşim bugün pazar açma şeyim var. İsteğim var. Yakına bir pazar açalım madem. Bir de bakın şu kalede bir duyum aldım. Kesinlikle kahveden bir duyum aldım. Kesinlikle yalan olduğunu düşünüyorum kardeşim. Şu gördüğünüz dağda arkadaşlar kilise gibi bir yer var. Bakın gördüğünüz gibi. Orada kardeşim bir gömü olduğu iddia edildi. Ama ben tabii ki inanmıyorum. Hatta tamam ulan hadi sen buna devam et aslanım. Bak ismi... Neyse sabır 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 yarab sabır. Çiftçi sabırlı olur. Şimdi şuraya doğru bir gidelim, şu dağın tepesine doğru. Orası herhalde yanlış değilsem kilise dediğimiz yer. Bir bakalım kardeşim, pek inandırıcı gelmedi ama <laughs> 3-5 kahvede agadan duyunca dedim ki bir kontrol etmekte fayda var. Şimdi şuradan yoldan jipimle gidiyor. Baba bu da gömüye gidiyor. Bak bu da gömüye gidiyor. Bak bu da gömü aramaya gidiyor. Bak bunlar kardeşim boş yere şey yapmazlar. Boş yere şey yapmazlar bunlar. Şunu bir sollayayım şuradan da.
Burada araba mı sollanır la?
Yavrum benim. Oğlum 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 oğlum. La kaza. Allah'ım sabır ver Allah'ım. Allah'ım sabır ver, geriliyorum. Şimdi şuradaki kiliseye doğru şuradan çıkalım abicim. Bir bakalım. Bir de arkadaşlar bugün dokumacılık açacağım. Benim kredi çekme hakkım var mı acaba ya? Ben kredi çekebiliyor muyum acaba? Bakayım. Arkadaşlar hiçbir borcumu geri ödemediğim için banka bana 1 lira para vermiyor kardeşim. <laughs> Bırakın yani kredi dokumacı kızlar yalellim parasını. Bakın burası kale abicim. Burası kale. Buraya nasıl giriliyor şimdi? Arabayı şuraya bir koyayım ben.
Şuradan devam edelim. Çok garip. Bu ne kalesi burası ya? Hayatta şaşılacak bir durum ya. Kale var burada ya. Şuradan şöyle bir girelim bakalım. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum? Ana dede geliyor lan, ne oluyor lan? Allah belanızı versin ya. Allah belanı, bir ara gömü çıkmadı. Allah belanızı versin ya. Arkadaşlar gömü çıkmamış herhalde, bakın burada. Dede çok sinirli. Bunlar da burada geziyorlar. Yalnız bu adamdan şüpheliyim. Bu adam şey, Breaking Bad'deki kardeşim şey, bakın. O satıcının kralı. Los Palmas Chicken'ın sahibi bu adam. <laughs> Dikkat etmek lazım. Merhaba dayım. Merhaba. Tam bir Sinan Engin. Merhaba Sinan Engin.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Sinan Engin de burada. Şimdi bunları nereden buluruz? Ben anlayamadım ki arkadaşlar. Biz geziye geldik de. Gömü var. Gömü var mı ya? Arkadaşlar kimsenin girmediği yerlere gir. Aha topla diyor. <gasps> Allah belanızı versin be. Aa, <laughs> para buldu. Tarlanın da şeyin de canı cehenneme. Bundan sonra kardeşim, bundan sonra itlik, puşluk, hergelelik öğreneceğim. Bundan sonra gömücüyüm kardeşim. Bütün üç harflere savaş açıyorum. Bundan sonra gömücüyüm. Çekil yengem, çekil, çekil. Ben bulamadım. Sen nasıl buldun ya? Allah senin de belanı versin ya. Arkadaşlar 40-50 bin dolarlık gömü buldum kardeşim. Başka var mı abicim, bulabilir miyiz? Aa bu ne? Nesneyi al diye bir şey var burada. Ne bu? Ya bir dakika yenge. Bakın burada bir nesneyi al diyor ama onu anlayamadım. Ay anasını satayım, kaleden düştüm ya. Arkadaşlar 50 bin dolar burada daha çıkar mı kardeşim ya? He? Ben bu kaleyi var ya atomlarına ayırır bulurum onları bak. Bak ben para için her şeyi bulurum bak. Aa zengin oldu. Aa. Arkadaşlar biz anasını satayım, ben niye o zaman 9000 tane yumurtayla uğraşıyordum para biriktirmek için? Bu ne? Bak bu fake arkadaşlar. Bunu bize dalga geçmek için yapmışlar. Üç harflerin işi gibi duruyor. Ilıcalıların işi gibi duruyor. Ama burada bir şey yok. Evet tamam. İki tane bulabildim burada. Güzel. Tamam gidiyorum ben. Şimdi ne oldu kardeşim şimdi? Daha çıkar mı diyorum ama daha da yani gözüm doysun diyeceğim. Doymuyor kardeşim. Doymuyor yani. Bunda yapacağım bir şey yok. Doymuyor. Şöyle bakıyorum şöyle etrafa ama şuradan şöyle tırmanayım kardeşim. Hiç beklemediğimiz yerlerde olabilir. Şöyle bakıyorum. Yok arkadaşlar yok. Burada yok. Burada ooo bak maymun gibi çıktı. Habeş maymunu gibi çıktı. Vallahi tamam, buradaki işimiz tamam. Defolup gidebiliriz ya. O zaman arkadaşlar o zaman defolup gidelim. Burada başka bulamayacağız gibi geldi bana. Şu kapılar falan açılmıyorsa kardeşim. Bunlar açılmıyor. Burada falan yok. Tamam, sonra daha paraya sıkışırsak gelir bakarım. Bulabilir miyim diye ama şu an yok yani. Bakıyorum şöyle. Neyse iki tane yeter zaten abicim. Üçte varsa onu da sonra buluruz. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım ya? Öyle bizim gözümüzde para hırsı bürümedi bizim. Vallahi ben gidiyorum. Benim jip nerede? Heh, benim jip de burada. Arkadaşlar 100 bin dolar para kazandım kardeşim. Gömüleri bulup. Gerçekten keyfim yerine geldi. Bakın bugünü güzelleştirecek bir şey vardı. O da kardeşim komşu tarla sahibinin vefat etmesi ve tarlanın bana kalması. Üstüne konmam. Ondan daha iyisi kardeşim böyle bir gömü bulmamdı. Gerçekten çok sevindim. Eve şu an mutlu gidiyorum. İnşallah musallat olmamışlardır bana. Şimdi o zaman bu parayı iş için kullanalım arkadaşlar. Dediğim gibi kardeşim ben şimdi biliyorsunuz dokumacı fabrikası açacağım. Yavaştan yem işine girdik. Şimdi bunların bu meraların falan şey vermesi için ne onun adı kardeşim? Ben buraya su getirdim. Buraya bir de yemek getirmem lazım. Bu hayvanlara yemek alıp geleceğim şimdi marketten. Yemeklerini verelim bu hayvanların. Şunlara da verelim yemek. Bunlar da istiyorsa buradan veriyorduk abicim yemek. Bu tamam, buna da verelim yemek. Bunlar su istemiyor arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar da tavuklar gibi. Üretimi başlattıralım. O zaman ben bol bol koyun yemi alıp geleceğim abicim. Bakayım şöyle bir listeye. Bakayım şu şeyi yaptım mı? Dur şimdi önce şeyi halledelim. Traktörü getir. Şu bak Öksürüyor ya benim traktör, öksürüyor kardeşim ya. Adam gibi çalışmıyor ya. Oğlum gezme şeyde. Şimdi öncelikle şu soya fasulyelerini alalım bir. Onları hasat bitmiş kardeşim. Şey dolmuş depoda. Oha 10.000. Oğlum 10.000 nasıl dolar oğlum bak. Oğlum bunlar ne o zaman? Bunlar ne o zaman bunlar? Bunlar oğlum bunlar kimin lan bunlar? Bunlar da benim soya fasulyem. Arkadaşlar burada bayağı bir hasat edilecek soya fasulyesi var daha. Bu öküz ne yapıyor şu an? 10.000 çıktıysa buradan bir 10.000 daha çıkar gibi geldi bana. Hatta 10-15.000 çıkar gibi geldi ama bakacağız. Bayağı büyük bir tarla bu. Benim tarlam mı ya? Arkadaşlar var ya yani böyle işler açılınca da kardeşim öyle bir açılıyor ki gerçekten şaşırıyorum ya. Baksanıza daha buradan orası var, şurası var, bahçesi var, bağ var atamızdan ya. Daha buradan bir 10.000 daha çıkar abicim o zaman. Güzel. Hacım getirdim römorku, doldur bakalım römorka. Böyle yanlayalım biraz. Ya bu da öyle bir arkadaşlar şey ki bunu da yanaştırmak mesele kardeşim ya. Heh tamam. Doldur. Yarısı boşa gidiyor ama doldur bakalım. Doldur. Şu an dolduruyor kardeşim. Bunda 10.000 litre olmuş. O zaman buradan da bir 10.000 litre çıkar. 20.000 litre. Kaç lira parası şu an? Bakayım kardeşim fiyatlara. Soya fasulyesi şu an en iyi fiyatında bu arada. 2500 euro. Yani satılır kardeşim. Rahat satılır. Güzel. Devam etsin. Burayı da hasat etsin. 10.000 20.000 olarak satarız. Bunu ben bir götüreyim o zaman, koyayım abicim. Hadi bakalım. Devam et. Kapat boruyu, kapat boruyu. Boruyu kapat boruyu. Boruyu çizeceksin ya. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi mekanımıza koyalım şunu kardeşim. Bunu burada bir dursun. 115.000 paramız var. Oradan da bir gelir yani birazcık. Onu da yaparız. Şu koyunlara yem alıp geleceğim. Ne yiyor ki bunlar? Salaş mı? Saman mı? Burger King, King Burger mi yiyor? Ne yiyor bunlar? Bakacağım şimdi. Ona göre bunlara bir yemek de getireceğim. Evet, tavuk şeyine şu an takıldım. Tüküreceğim böyle işe. Dur şimdi yıkma abicim tavukların mekanını. Tavukların bir şeye ihtiyacı var mı? Tavukların yeme ihtiyacı yok herhalde yanlış değilsem. Şöyle geri geri sokacağım arkadaşlar şunu. Tamamdır kardeşim. Devam et. Bak bunu ustalar yapar. Bak bunu sadece ustalar yapar. Gördünüz mü? Bakın. Evet bakın yapamadım. Usta değilim çünkü. <laughs> Tamam abicim aşırı yüklemeyi başlat şuradan. Buradan başlayabiliyor. Hadi bakalım bu iş tamam. Ulan keşke bir tane çim biçme makinesi alsak. Bunlar çimen yiyormuş lan bu hayvanlar. Arkadaşlar bunlar çimen yiyor. Çimen alalım o zaman. Öyle mi yapacağız? Çimen mi alacağız? Ya bir dur be Behzatçı be. Ne oluyor ya sana ya?
Ne diyorsun lan sen?
Ne oluyor sana? Geç geç geç. Yürü yürü yürü. Yürü la yürü la. Ya ben yürüyeyim tamam çekil. Bak beni bak arkadaşlar beni şey yapıyor. Bak beni darlıyor bak gördünüz mü? Bak ben gidiyorum bak o da benim önüme çıkıyor. Bir ara bu traktörü de satacaktım biraz şey ama biraz eski bir traktör kardeşim, bir şeye yaramıyor ama olsun yani dursun. Çiftçide mal satılmaz. Bizde çiftçinin malı satılmaz. Çiftçinin malı icrayla yediğimin deposuna kaldırılır kardeşim. Başımıza o gelecek birazdan zaten. Bir ara bir ödesek mi? Borç ödeniyor mu ya? Borç ödenen bir şey mi abi? Ben borcu ödeyince elim ayağım titriyor da. Alırken çok seviniyorum ama öderken çok üzülüyorum. Hala 1 lira bile ödemedim arkadaşlar. Hala faiz ödüyorum ya. Zaten o borcum bitse var ya kardeşim. Bayağı elimiz düzlüğe çıkacağız. Belki şu pazara gelip kendime bir şeyler bile alabilirim. Belki yani o kadar olur ya. Bu ne lan, çelenk mi lan bu? Arkadaşlar kilise çanları çalıyor. Gömüleri çaldım diye mi beni mi arıyorlar, ne yapıyorlar? Evet şu anda pazara doğru gidiyoruz. Pazara doğru gidiyoruz. Pazara kadar değil mezara kadar koçum eyvallah. Pazardan kardeşim koyun yemi alıyoruz ya da çim alıyoruz. Neyse artık varsa bir şeyler. Onu alıyoruz, veriyoruz. Ondan sonra su dolduracağız. Yalnız şu su işini bilmiyorum arkadaşlar. Bu su işini nasıl yaparız ya? Daha büyük bir depo alalım diyeceğim abicim. Allah adamın üstüne. Oğlum ben nereye gidiyorum lan? Oğlum ben nereye gidiyorum lan? Lan nereye gidiyorsun lan? Nereye lan? Oğlum yanlış gidiyoruz ya. Dur bekle. Gördünüz mü? Telefonda konuşurken nasıl gidiyorsunuz. Ben de size bir şey anlatırken devam ettim bak. Yardımcı heyet tahıl tankını doldurdu. %80. Oo, %80. Arkadaşlar demek ki bir 10.000 litre daha çıktı oradan. 20.000 litre oldu. 20.000. Yani kardeşim neredeyse hesaplayamadım. Yani litresi 2500 ise kardeşim 10.000 litresi 25.000, 50.000 çıktı kardeşim, 50.000. Onu nasıl hesaplıyorum lan ben? Her neyse 50.000 çıkar işte, 50.000 euro. 50.000 euro daha çıkacak. 200.000 euro yaparsak bugün şu dokumacı fabrikamızı şimdi açmaya gideceğim zaten inşallah. Şu yemleri yapayım da. Gerçi dokumacı fabrikası şey değil ki abiciğim. Bunlar benim mi lan? Oğlum inşallah bak bu tavuk yemi arkadaşlar. Bu ne? Bu tohum. Bunlardan lazım değil. Neyse ben şuradan bir alayım şunu da. Doldurayım. Dayı bana bir şey lazım ya. Bu arada gelmişken şu inşaattan bakalım. Şuraya koysak. Toprak sahibi ben değilim ki, doğru. Adamın mekanına şey koyuyorum. Bakın arkadaşlar çim var burada. Aa bu çim şey. Bir dakika abicim, çim, ben çim makinesi istemiyorum. Kireç, buğday, yulaf, domuz besini, yol tuzu. Evet arkadaşlar yok. Yulaf var. At yulafı var kardeşim. Buğday var. Kireç var. Tohum var. Bunların hepsi var. Koyunlar üvey evlat mı kardeşim? Koyunlara niye yemek koymadınız? Harbiden yok. Kardeşim ben şey yapardım. Şimdi çim biçme makinesi kiralayıp şey yapabilirim ama yani baktım var mı diye koyun yemi. Çimim yok mu abicim? Ay tüküreceğim ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar vallahi. Koyun şeyi kardeşim yani çim, gördüğünüz gibi çim biçme makinesi var burada. Ya da yemlik vagonu var burada gördüğünüz gibi. Çim biçme makineleri çim keser. Bundan alsak mı bir tane diyorum ya. 12.000 euro arkadaşlar, hiçbir şey de değil vallahi ya. Alalım kardeşim ya. Hayvanlara böyle sürekli yem mi arayacağız? Alalım ya vallahi. Kiralayalım mı yoksa? Yok alalım ya. Bize yakışır, almak yakışır. Almak yakışır ya. Vallahi yakışır. Haydi hayırlı olsun kardeşim. Çim biçme makinesi aldım. Zaten lazım olacaktı. Bunu toplar mı peki? Bu toplamaz değil mi? Sadece biçip bırakıyor mu abicim? Tamam biçelim de ondan sonra bakarız bir şekilde artık. Çok ucuz olduğu için aldım bu arada. Bu herhalde şeydir ya, traktöre takılıyordur kardeşim. Traktöre takılmıyorsa tüküreyim böyle çim biçme makinesine yani. Şöyle bir uzman şoför şöyle bir şunu şuraya alsın şuraya. Tamam. Tak bakalım abicim, haydi. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar çim biçme makinesi çalışıyor. Ama kardeşim şöyle de bir durum. Adamın çimini biçebiliyor mu? Bir saniye bekle koçum. Aç bakayım koçum. <laughs> Aha da çalışıyor. Çim biçme makinesini kapat. Biçmiyor. Arkadaşlar bu biçmiyor mu? Bana mı öyle geliyor kardeşim?
Hadi kardeşim, 10 dakikadır bekliyoruz burada. Al biraz sağda biz geçelim bari.
Oğlum bu çimi nasıl biçecek lan? Oğlum bu makinenin aşağı. Ha indir. Arkadaşlar indirin. İndirmemişim, kusura bakmayın. <laughs> Yok bakın bu bireyi biçmiyor çimleri. Niye biçmiyor? Çünkü kardeşim gördüğünüz gibi biçmiyor. Evet. Çünkü mekan benim olmadığı için biçmiyor. Tamam abicim, kendi mekanımızdaki çimlerin hepsini biçeceğim şimdi. Şey benim zaten. Sıkıntı yok. Şimdi kardeşim bunlar size belki saçma falan gelebilir ama alıyoruz böyle. Saçma değil arkadaşlar. Bunların hep her biri düşünülerek alınıyor. Yani bunların her biri ilerisi düşünülerek alınıyor. Şimdi bugün belki lazım değil ama yarın lazım olacak. Ama yarın param olmazsa ne yapacağım? Alamayacağım. İşte bunu düşünmek lazım. Hayatta 3 tane yanlış yaptım. Doğmak, büyümek, yaşamak. Ama bir tane doğru yaptım. Çim biçme makinesi almak. Ama kardeşim unutmuşum ki 3 doğru, 3 yanlış bir doğruyu götürüyor gördüğünüz gibi. Bu çim biçme makinesi iyi oldu, iyi oldu. Siz hiç şey yap, sakın şey yapma. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Çim biçme makinesini aldım ama işte çimi toplayamayacağız şimdi. Onun için de makine kiralayıp geleceğim ama biraz çim biçeyim. Ha, bayağı bir toplayacağım zaman şey yapacağım. Getireceğim makineyi. Öyle boş durmasın abicim, para gidiyor. Şimdi biz gidelim gerçek işimizi yapalım. Şu dokumacı veya pazarı açalım artık bir tanesini.
Pazarı da açabilirim bu arada. Arkadaşlar kira veriyormuş bana pazar. Artı olarak yumurtayla balları artık götürmeden direkt pazara bırakabileceğim mesela. Burada bir pazar açarsam. O da çok önemli benim için. Hızlı satış anlamına gelir. Tamam bakın şimdi arkadaşlar. Çimi böyle biçeceğiz. Bakın. Bakın kardeşim çimin güzelliğine bakın şimdi. Biçmenin güzelliğine bakın. Koyuyorsunuz şöyle şu şekilde. Çalıştırıyorsunuz. Şak. Bakın şimdi geliyor. Bakın bunlar çim. Arkamızda kaldı şimdi görmüyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar burayı biçeceğiz kardeşim. Silaj vagonu mudur nedir artık ne haltsa. Onu bir getireceğim ben buraya. Ondan sonra bütün şeyi toplayacağım. Bütün çimenleri şeye getireceğim abicim. Hayvanlara vereceğim. Bu kadar. Oğlum bayağı bir çıkar lan buradan çimen vallahi billahi. Çok iyi çok iyi abicim. Bu çimenler zaten yenilenecek. Tekrar çıkacak. Tekrar vereceğim. Tekrar sonsuz döngü. <laughs> Sonsuz koyun merası. Eyvallah. Para makinesi. Para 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 para. Tamam burası çok güzel abicim. Burası tam biçime uygun bir mekan. Burayı makine dursun bir. Burayı arkadaşlar bakın birazdan toplatacağım. Hayvanlara vereceğim. Tamam güzel. Lan oğlum çıkın da şuradan bunu açamıyor muyum? Çıkın da gelin yiyin lan. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi evet şuradan kardeşim gördüğünüz gibi satış noktaları. Bakın şimdi pazar var burada 55.000. Buraya kardeşim bunu buraya koyarsam istediğim her şeyi buraya satabileceğim. Bakın ama koyacak yer de kalmamış gibi duruyor ama şuraya koyabilirim. Oo bak burası çok güzel mesela bak. İleriye de koyabilirim. Pazarı şuraya da koyabilirim abicim. Onun dışında fırın, marangozluk, mandıra, dokumacı kızlar nerede? İplikhane. Heh işte. İplikhane arkadaşlar bakınız. Buradan kardeşim koyunlardan bunu alacaksın. İplikhane olarak buraya yapacaksın. Bakın bir tane iplikhaneyi açıyorum inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Açıyorum abicim. Sera buraya koymayacağım bir daha ben. Biraz daha o zaman uzağa koyayım. Seralar belki koyarız. Şuraya koyalım abicim. Belki birer daha sera açabilirim. Gerçi sera açırsam arkadaşlar açmam artık sera herhalde ya. Açar mıyım yoksa bilmiyorum. Hadi açarım ya tamam. Şuraya koyalım abicim o zaman. Yo ama öyle olmaz. Bunu buraya koyacağım. Tamam mı? Bakın bunu buraya koyacağım. Şak geldi. Pazarı da buraya koyacağım arkadaşlar. Pazarı. Pazarı da buraya koy. Yeterli. Oo param bitti. Pazar koyamadım. Hayırlı uğurlu olsun dokuma fabrikamız. Bakın orada dokuma fabrikamız açıldı. Şimdi mantıken kardeşim koyunlar bana ne sağlayacaklar? Bakın şimdi arkadaşlar göstereyim size şimdi. Siz bunu anlamadınız galiba. Bak ben size anlamadım. Ben anlamadım ama <laughs> ben anladım kardeşim. Bakın arkadaşlar. Yapağı nedir kardeşim? Koyundan kırpılan tüydür kardeşim. Tamam mı? Şey bu koyun tüyü arkadaşlar. Bak bunu kardeşim iplikhaneye istersem kendi fabrikama satarım. Tamam mı? İsterse bir dakika ne oldu şimdi? Ha bak bu kendi ne oldu şimdi lan? Ama o benim kendi iplikhanem. Başka iplikhane var mı buralarda? Bir dakika o zaman iplikhane varsa ben niye iplikhane açayım ki? Bu saçmalık olurdu arkadaşlar. Yok bu benim iplikhanem kardeşim. Bu fabrika benim fabrikam. Bak ben bu fabrikaya şu an ha bak depo boş diyor gördünüz mü? Bakın ha çok güzel ya. Bana bunu göstersene abicim. Yapağı getirdim kardeşim. Tamam mı? Buradan bana kumaş verir arkadaşlar bu. Bak kumaş verecek. Kumaşın fiyatına bakın asıl siz. Bakın şimdi. Kumaşı aldım 5733 euroya buraya La Derjin Ders Fermiers çiftlik fazlasına satarım kardeşim. Bu kadar basit. Tamam. Ben çim biçme makinemi getireceğim abicim. Yok bu işte çok büyük para var. Ben direkt buna başlamak istiyorum. Artı olarak şu şeyi bir boşaltalım. Römorku. Römorku bir boşaltalım. Burada da 10.000 litrelik bir şeyimiz oldu. Pazarı da bugün açacağım inşallah. Ya da arı kovanlarını mı yükseltsem diyeceğim ama. Gerçi pazara arı şeyini pazara da açacağım. Şimdi arkadaşlar şunu bir koyalım. Gördüğünüz gibi kardeşim. Bu kadın kaçmış işten. İşi kaytarmış kaçmış. Şunu bir açalım. Boruyu bir açalım abicim. Şu 10.000 litre. Aa 8.000 litre bu. Niye böyle? Aa bitmiş ki mekan. Oğlum bak orada da kalmış bak.
Bak ziyan olacak ya. Dur orayı da alayım hemen de abicim. 10.000 litreye tamamlayalım şurayı ya. Hatta ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Hemen satalım soya fasulyelerini kardeşim. Biz yapmışken pazarı da açalım. Son paramızı oraya verelim ki banka almasın ya. Bankaya para kalmasın. Banka parayı alamasın. O işi öyle halledelim. Pazarı da açalım. Hızlı satış yaparız abicim ya. Bir de şeyi merak ediyorum. Silaj burgu vagonuyla acaba soya fasulyelerinden saman balyası falan çıkarabilir. Saman makinesiyle mi oluyordu acaba o? Evet tamamdır. İşlem tamam kardeşim. Orayı da hasat aldım şu anda. Şimdi şunu bir şöyle bir doldur. Allah yavaş. Şöyle bir dolduralım abicim romorkumuza. Bunu bir satalım abicim. Bunu götürüp bir satalım. Evet romorka dolmuyor. Niye dolmuyor? Biraz. Arkadaşlar bu gerizekalı mı bu? Oğlum tamam çok güzel çok güzel tamam. Soya fasulyesi işi tamam. Şimdi çim biçme işini halledeceğim arkadaşlar görev olarak. Tamam bak kendime görev veriyorum. Bak çiftçi kendine görev verir. Onun dışında şu su deposunu fullleyeceğim artık. Seraları vesaire. Bakın oradan çok iyi bir gelir sağlıyorum ama sürekli duruyor. O su işini nasıl halledeceğim bilmiyorum. Daha büyük depolar mı alsam bir tane daha şey mi yapsam? Evet buranın işi tamam. Bu tarlanın işi tamam. Burası şu an pulluklanacak. Banlanacak, pulluklanacak kardeşim. Şu şeyi bir arayalım. Gelip alsınlar şunu şeyi. Kiraladığımız öküz makinesini. Ama bunu ben bir daha nasıl getireceğim abicim ya? Ben bunu alsam nasıl olur? Kaç para bu ya? Arkadaşlar bunu ben bir daha var ya getiremem kardeşim. Ben bunu getirirken 9000 tane binayı fayanslarını indirdim de geldim kardeşim. O yüzden sıkıntı çıkabilir bilmiyorum ama biraz problem çıkabilir. Neyse. Hadi bakalım şunu bir koyup yollayalım. Şuradan da bir paracıklar gelsin. Şunu arkadaşlar hemen satacağım hiç beklemeden. Çok iyi fiyat var çünkü burada. 20.000 litre yakın bir soya fasulyesi satacağım. Bunun kafası vurmaz inşallah. Heh. Tamamdır. Şu treni bir kiralayalım. Saati şeyden 2,5 kilometre sonra tren geliyor. Tren geliyor tren. Condere'dir Condere. Ben hayatımda böyle salak bir şey görmedim. Evet. Şu anda Şaban eniştemlendim şu anda. Şaban eniştem tarafından boyun kilidini alınıyorum. Evet gördüğünüz gibi. Hadi koçum. Hadi koçum be. Evet tamamdır arkadaşlar. Sabanı aldık kardeşim. Saban eniştemi. Şimdi bu tarlayı süreceğiz. Sürdüreceğiz abicim. Bu arada şöyle yapacağım. İşçinin kafası karıştığı için aldığımız tavsiyelerden sonra arkadaşlar şu şekilde şey yapacağım, sabanlayacağım. Gördüğünüz gibi. Tamamdır, işçiyi şimdi vereceğim. Bak tarla bulunamadı diyor. Bu ne, tarla değil mi? Öküz. Devam et. Hadi bakalım koçum benim. Burayı güzelce şey yap. Öküzce yapıyor ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani bu neyse inşallah becerir bakalım. Devam et, devam devam. Yani güzel. Bu işi bir halletsin. Bu tarlayı da yavaştan işe başlayalım. Bunun işi çok uzun arkadaşlar. Bu bayağı bir sürer kardeşim. O yüzden bu iş bir başlasın. Şimdi tren geldi mi? Tren gelmiş. Güzel. Tamam. Tren gelmiş. Şimdi treni bir yollayalım. Oradan bir 50 bin, 50 bine yakın 40 bin küsür euromuzu bir alalım. Trene binip arkadaşlar Marissone'ye bir satalım şu soya fasulyelerini. Tamam şuradan soya fasulyesi abicim. Kaç bin litre çıktı buradan? 19 bin litre. Doldur abicim. Bizim şeyimiz yok abicim. Devam et. Devam et. Çok parada gözümüz yok. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Biz istihdam peşindeyiz. İstihdam. Şimdi bunu satacağım da kaç para yapacak? Bu 40 küsür, 47 bin, 45 bin falan yapacak herhalde. Sattım arkadaşlar. Oo 49 bin yaptı. Hop gidiyorum ben de. Gidemedim. Tamamdır 10 numara kardeşim. Şu anda 49 bin, 89 bin euro oldu. Şu anda keyifler yerinde. Keyifler tıkır tıkır tıkır. Aa, ne ses? Para sesi. Para sesi geliyor. Para. Şakır şakır para sesi geliyor. Tamamdır arkadaşlar. İşler başladı. Şimdi orayı da kardeşim Sabanlamaya başladık. Orası yapılıyor. Pulluk burada. Pulluk çift sürme deniliyor arkadaşlar pulluğa bu arada. Daha çok böyle mineral falan filan da biz mineralle işimiz yok. Biz zaten GDO'lu ürünler satıyoruz daha çok. Şimdi bakın burada ballar var. Kaç tane çıkmış abicim bal? Buna da bir bakalım. Bir tane burada. Çıkmış mı başka? Çıkmamış mı? Aa, çıkmış. 640 kiloluk iki tane bal çıktı burada gördüğünüz gibi. 400 litreden. Birazcık daha çıkmış olabilir bal. Bilmiyorum abicim. Biraz var gibi. Bayağıdır almıyoruz balları. En sonki bal hasatından bayağı bir oldu. 4 tane oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Pazar açarsam işte kardeşim hemen şuraya. Aslında pazarı da var ya, şuraya açacaksın. Keyfin yerinde olacak abicim. Neyse bu ballar gelirken abicim şöyle biraz çekelim şunları şöyle. Üst üste koyuyorum ki satacağım birazdan bunları. Bu bal şeyini de büyütebiliriz bu arada. Ha, bu kadar çıkmış tamam. Bu bal şeyi arkadaşlar, balda çok iyi para var ya. Vallahi baldo pirinç. Baldo pirinç de yapabiliriz ama. Tamamdır. Şimdi ben gidiyorum. Arkadaşlar bakın, çimi, kuru otu ya da sabanı toplar. Ayrıca anıt ile doldurulabilir diyor. Bakın şu ürünü alabiliriz. Bak bu ürün bizim işimizi görür. Saman da topluyor. Bunu alalım hatta ya, kiralamayalım. Bunu alalım. Bir tane de pazar kuralım işte parayla 50 bin dolara. Bence çok iyi. Bundan aldım bir tane abicim. Bir de pazarı kuracağım. Gidince bunu neyle getireceğim ben? Ay tüküreceğim şimdi, araba getirmek lazım. Tamam ben bu işi halledeyim. Siz beni bekleyin hemen. Kardeşim o değil de iyice büyüdük ya. Vallahi billahi iyice büyüyoruz arkadaşlar. Acayip bir her şeyimizi kendimiz yapabilen büyük bir çiftçi olacağız gibi ya vallahi yakında. Bakın bunu da aldım ya. Kamyoneti de indireyim bakın daha iyi gitsin. Bu yemlik vagonu arkadaşlar bakın. Kardeşim bunu bir açıyorsunuz. Yerde ne varsa topluyor kardeşim. Hatta bilmiyorum saman da toplar ama samanı nereden sonra, arpadan sonra, buğdaydan sonra neydi? O balya yapıyor mu bilmiyorum. Balyacı mı bu? Balyacı değil gibi ama bakacağız. Biz gidelim bir kardeşim. Önce bir şeyimizi yapalım. Ne onun adı? Çimlerimizi toplayalım. Şu hayvanlarımızı bir besleyelim. Ondan sonra yavaş yavaş yaparız artık. Ya pamuk da ekmeyi düşünüyorum ama pamuğun işi fazla mıdır? Nasıldır acaba? PC işinde büyük para var çünkü ondan diyorum ya. Yavaş öküz, yavaş yavaş yavaş.
Kime diyorsun lan?
Aa durdu lan. Çimenci geldi, çimenci, çimenci, çimenci geldi. Çimenci geldi abicim. Çimenci geldi. Bakın şimdi çimeni nasıl alıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Buradaki bütün çimeni birazdan şey yapacağım. Böyle vagonu çalıştırıyorsunuz kardeşim. Vagon yerden çimi gördüğünüz gibi yerde, bakın aşağıda gördüğünüz gibi. %1 oldu bile topluyor. Mükemmel bir alet gerçekten. Sadece çimleri şöyle topluyoruz. Mesela 1000 litre bir yemek vereyim ben bu hayvanlarıma bir önce bir. 10 numara bir stil. 10 numara bir stil gerçekten. Daha burada bayağı bir çimen çıkar gibi geldi bana. Yaklaşık bir 10 bin, 20 bin, 30 bin litre çimen çıkartırım ben benim tarlalardan. Zaten bu da yeter herhalde ya. Bu kadar hayvan, 15 tane hayvanımız var. Çok hayvan yok. Yakın zamanda biraz fazlalaştırırız da. Yalnız benim gözüm bir de arkadaşlar ne yalan söyleyeyim arıcılık işinde. Arıcılık işinde çok... Oh bak çimen boşa gitti gördün mü bak. Şimdi geri dönüyoruz. Ziyan olmasın diye geri dönüyoruz. Buradan bir daha çekiyoruz. Evet, hiçbir ziyan olmasın. Şurayı da kontrol edeceğim bu arada. Şuradan da geçeceğim. Bakalım bir şey topluyor mu? Ya burada bir şey yok ki, toplamaz abi. Aa bir dakika lan aklıma. Aa <laughs> ulan aklıma bir şey geldi lan. Gerçi bu herhalde böyle yapılıyor arkadaşlar bu. E kardeşim çimi biçip eş zamanlı olarak niye şey yapmıyorum ben? Olmaz mı öyle? Bakayım bakalım. Evet oluyor, evet gördüğünüz gibi. Müthiş abicim, ben bir organizasyonum. Ben gerçek bir organizasyonum. Bakın çimi biçiyorum kardeşim önden, arkadan da bunu topluyorum. Gerçi bunu Ben düşünmüş olamam sadece de. Olsun ama ya düşünmeseydim. Ya düşünmeseydim kafayı yerdiniz. Kafayı kafayı işte. Evet arkadaşlar bu çok daha iyi oldu kardeşim. Bu şekilde topluyoruz çimeni. Şurayı bir son bir part atayım şu ileriye kadar. Sonra vereyim koyunlarıma. Evet olay tamam. Şimdi şuraya dolduracağız yemi. Şuradan boşaltabiliyor muyuz? Boşaltırız herhalde. Çimi arkadaşlar şöyle. Durduk. Boşaltamadık evet. Aşırı yüklemeyi başlat. Ha, başlat. Çok güzel abicim. Çok çok güzel.
Allah ağama zeval vermeye. Kursağımıza giren bir lokma ekmek varsa onu da ağamız veriyor.
Aa zaten fullendi kardeşim. Ben diyordum yetmeyecek diyordum da fullendi zaten ya. Çok güzel. Bir bakayım arkadaşlar, bakın hayvanlar aç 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 kardeşim hayvanlar gerçekten. Aç oldukları için nasıl sarılıyorlar. İşte kimse açlıkla sınanmasın inşallah. Merinos koyunlarıma söylüyorum. Şimdi oraya verdik yemek, tamamdır. Şimdi şuraya da veriyoruz aynı şekilde yemek. Burası biraz ters olmuş abicim. O yüzden biraz sıkıntı yaratıyor ya valla. Ben buradan nasıl vereceğim yemeği? Nasıl çıkartacağım bu aracı buradan anlamadım ki. Şuradan verebilir miyiz? Allah Allah. Arkadaşlar bu çok salakça bir mekan. Bunun çatısı var kardeşim. Ben buraya yanaşamadıktan sonra bu yemi nasıl vereceğim ben buraya, onu merak ediyorum. Bak bu salakça bir mimari gördüğünüz gibi. Bakın şu an bakın anca oldu. Bir de tren gelse ezileceğim yani. Tamamdır, onlara da yemek verdik. Çok güzel. Koyunlarım bak geliyor, gördün mü işte bak.
Geliyorum.
Bak sabotajcı geliyor, sabotaj. Tamamdır, 2 senede yemek verdik şu anda, çok güzel. Birazdan şeylerimizi almaya başlarız gibi yanlış değilsem. Hava bozdu arkadaşlar, yağmur yağıyor. Dediğim gibi şuradan da geçeceğim. Burada herhangi bir şey alamıyoruz yanlış değilsem ya. Şuradan mesela geçeyim arkadaşlar. Ne bileyim bir şey toplayabiliyor muyuz diye merak ettim ama yok, evet. Zaten ben beklemiyordum böyle bir şeyi. Bu veya samanda vesaire yaparız bunu. Bu araç bizim zaten artık, çok güzel. Şimdi o işi de hallettik. Yemlerini de verdik abicim. Bu konuda yem sıkıntımız da kalmadı. Şimdi yatırımlarımızı yapalım. Ulan bu da yağmur nasıl böyle, bu kurşun gibi yağmur yağıyor. Böyle yağmur mu yağar lan? Vallahi tamam arkadaşlar, yağmur da başladı zaten kardeşim. Pazarı açacaktık ama pazarı şu an açmayalım madem. Hayvanlarımız şu an üretime başladılar. Bakın sağlıkları %10 oldu. <laughs> Bayağıdır yemek vermediğim için. Aynı şekilde şurada öyle. Bir sonraki günkü planım kardeşim pazarı açmak, tamam mı? Ondan sonra şunları pazara satacağım. Yakın bir mekana pazar açacağım. Yumurtalarla bunları pazara satacağım sürekli olarak. Bir de arkadaşlar diyorum ki şu arı kısmını kardeşim biraz yükseltelim. Yani bu arı kısmı önemli. Yumurta da aynı şekilde abicim. Yani ne bileyim yani buna da bir şey yapalım. Çünkü kendimiz vereceksek yemlerini eğer, çim mim kendimiz üretiyoruz mesela. Bedavaya üretim demek bu yani. Bakacağız bakalım. Tamam, yağmur da başladı arkadaşlar. Ben biraz gideyim kardeşim. En son babalar duyar tatilde izleyeyim. Bizim adam da çalışıyor burada, gördüm. Ters ters gidiyor. Öküz. Ters ters çalışıyor. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun kardeşim. Kendinize iyi bakın. Oraya nasıl gidiyorsun koçum? Gebertirim bak ha. Camileri saydırırım sana bak ha. Hadi bakalım, görüşmek üzere bak. Harekete bak, harekete. Haydi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Canizm, Duygusuz, Çağatay Yurt, İlkcan Atış, Sefer Deniz Uyanık, Kaan Çapar, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Yağmur Kerimoğlu ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.